AUTOCAR Türkiye'den herkese merhaba. Bu hafta yanımızda tarihinde ilk kez %100 elektriklenen bir Peugeot modeli duruyor. Yeni E-308 ile bir aradayız. Otomobili size anlatmadan önce kanalımıza abone olup bundan sonraki videolarımız hakkında bildirim almak için alttaki zil butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. O zaman şimdi size E308'i anlatmaya başlayalım. 2022 senesi Eylül ayında ülkemizde lansmanı yapılan Peugeot'un yeni nesil 308 modeli markanın yine yeni aslan logosuna sahip olmasıyla da dikkat çekmişti. Fransız marka günümüzde giderek otomotiv dünyasında kendini artık daha fazla belli etmeye başlayan elektrifikasyon sürecinde de atılımlarını yoğunlaştırmaya başlamıştı. Peugeot E308'in tasarımını dıştan incelemeye başladığımızda markanın çizgilerinin genlerine paralel olarak sportif bir şekilde dizayn edildiğini görüyoruz. Uzun kaput tasarımı markanın silüetini güzelleştirmeyi amaçlamış görünüyor. Yine yeni nesil aslan logosunu bu modelde görebiliyoruz. Önde yeni aslan pençesi tasarımlı full matrix led farlar bu modelde de kullanılmış. Otomobilin jant tasarımına baktığımızda ise yeni 18 inçlik alüminyum alaşımlı jantları görüyoruz. Üzerlerinde 225'e 45 18 ölçüsünde lastikler var ve bu jantlar E308 için özel olarak geliştirilmişler. Bu jantların özellikle aerodinamik verimliliği ve performansı optimize etmek için tasarlandığını da belirtelim. Test otomobilimiz GT donanımına sahip. E308 ülkemizde sadece bu GT donanımıyla satılıyor. Peki bu donanım kapsamında neler var derseniz, özel GT tasarım parlak krom ön ızgara, parlak siyah arka tampon eklentisi ve gövde rengi arka spoiler, parlak siyah bagaj şeridi, gövde altı marşpiyeller, yine gövde rengi kapı kolları, elektrikli ısıtmalı otomatik katlanır led sinyalli yan aynalar ve karartılmış arka camlar size sunuluyor. E308'in ağırlığı ve boyutları hakkında ise sizlere vereceğim bilgiler kısaca şöyle. Otomobilin ağırlığı 1684 kilo, 4 metre 36 santim uzunluğa, 1 metre 85 santim genişliğe ve 1 metre 48 santim yüksekliğe sahip. Gelelim otomobilimizin arka kısmına. Bagaj kapağını açtığımızda karşımıza 361 litrelik bir hacim çıkıyor. Yine demin bahsettiğim dış detaylar arasında adı geçen parlak siyah arka tampon eklentisi ve gövde rengi arka spoilerde otomobile sportiflik katan dokunuşlar olmuşlar. Yine arkadaki üçlü aslan pençesi led stop lambaları da marka aidiyetine vurgu yapmışlar diyebiliriz. Şimdi E308'in arka koltuklarındayız. Modelin trendini sürdüren E308'in arka koltuk yaşam alanı da içten yanmalı motorlu kardeşiyle aynı boyutlarda. Bu arka koltuklarda 1.80 boylarındaki bir yolcunuz bile olsa baş ve diz mesafesi konusunda da rahatsız hissetmeyeceğini söyleyebilirim. Bu standart kol dayama yerinin yanı sıra arkadaki geniş kapı gözleri sayesinde bol miktarda saklama alanınız da hazır durumda. Günümüzde arka koltuktaki yolcular için olmazsa olmazımız olan havalandırma menfezleri de mevcut durumda. Altında 2 adet Type-C USB girişi bulunuyor.
En altta da bir eşya gözü mevcut. Koltuklarda benim her zaman çok beğendiğim Alcantara yarı deri döşeme kullanılmış ve iç kabine görsellik olarak ciddi bir kalite katmış diyebilirim. Yine bu döşemenin kenarındaki adamit yeşili dikişler de kaliteli görselliğin bir imzası olmuş nitelikte. Haydi şimdi E308'in ön tarafına bir geçelim bakalım. Evet, E308'in kaptan köşküne geldik. Sürücü ve yolcular için kabin içindeki yaşamı daha da keyifli hale getirmeye amaçlayan yeni nesil Peugeot iCockpit konsolu yine karşımızda. Bu 10 inçlik dokunmatik multimedya ekranı, bilgi eğlence sistemi ve diğer araç işlemlerini gözleri yoldan ayırmadan yönetme imkanı sunuyor. İsterseniz bu 3 boyutlu dijital ve yükseltilmiş ön gösterge panelini kişiselleştirebiliyorsunuz. Alttaki ekran sizin için hızlı menü işlevi görüyor. Burada üstüne basılı tutmak kaydıyla en çok kullandığınız özellikleri altta sıralama imkanınız var. Ben fiziksel butonsuz yapamam diyen bir sürücüyseniz alttaki bu tuşlar derdinize derman olacaktır. Buradan araç menüsüne girme ve iklimlendirme ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bence bu çok da yerinde bir dokunuş olmuş diyebilirim. Yeni multimedya ekranının görünürlüğü ve ergonomisi gayet iyi seviyede. Dokunuşlara verdiği geri bildirim tepkileri gayet hızlı. Otomobilin panoramik geri görüş kamerasının çözünürlüğü de oldukça net. Direksiyon simidine gelince Peugeot'un iCockpit düzeninde yer alan bu küçük simidin yumuşaklığı yerinde. Yani yumuşaklık diyorsam sürüş yumuşaklığı. Bu park manevralarında yumuşakken seyir esnasında da sertliği artıyor. Bu olumlu tarafı. Ama ergonomik tarafına gelince bu aslında biraz kişiden kişiye göreceli değişken de diyebiliriz. Neden derseniz önünüzdeki gösterge panelindeki verileri görmek için dik oturmalı ve direksiyonu böyle biraz aşağı almanız gerekiyor. Biraz daha alçak oturup direksiyonu hafif yükseltip kullanmayı seven biriyseniz ise karşınızda göreceğiniz ekran değil, simidin bu üst kısmı oluyor. O yüzden bir 308 sahip olmayı düşünüyorsanız bir yetkili satıcısına gidip bu noktayı iyice ölçüp biçmenizi öneriyorum. Orta konsol gayet ekonomik. Vites seçicimiz yine küçük bir düğme şeklinde. Buradaki düğme yardımıyla sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Önünde bir kablosuz şarj ünitemiz ve altında da bir eşya gözümüz bulunuyor. Orta koltuk dayanağını açtığımızda ise makul seviyede bir eşya gözü ve bir adet Type-C USB girişi var. E308'in kabin içi plastik seviyesine geldiğimizde ise çoğu noktada yumuşak plastiğin kullanıldığını gördük. Bunun da kullanıcısına üst segment bir otomobil hissi yaratmayı amaçladığını söyleyebiliriz. Başımızın üstündeki sunroof'un kapağını da böyle manuel şekilde açtıktan sonra yine bu tavandaki düğme yardımıyla elektrikli bir şekilde içeri hava girişini sağlayabiliyoruz. O zaman şimdi sürüşe geçelim ve E308'in performans özelliklerini sizlere anlatalım. Peugeot 308'de 156 beygir gücünde ve 270 Nm torka sahip tamamen elektrikli bir motor bulunuyor. Otomobil bu yeni elektrikli motor sayesinde tamamen sessiz, titreşimsiz ve doğa dostu bir sürüş sunuyor. E308'deki ısı pompası menzili optimize edip olası kayıpları önlerken elektrikli motorlara özgü anlık tepki ile yüksek performans seviyesini koruyor. Otomobilde yeni nesil bir teknolojiye sahip 54 kWh yüksek voltajlı bir batarya kullanılmış.
E308'deki lityum iyon batarya 375 volt ile çalışıyor ve WLTP protokolüne göre şehir içinde 510 ile 525 km, birleşik olarak da 410 ile 413 km arasında bir menzil sağlıyor. Makul bir kullanımda rahatlıkla bu fabrika verilerine yakın tüketim değerlerine ulaşabiliyorsunuz. E308'in 0-100 km hızlanması ise 10.5 saniye iken maksimum hızda 170 km. Otomobilin bataryası aşağıda olduğu için ağırlık merkezde otomatikman altta yer alıyor. Bu da yol tutuşa olumlu bir katkı sağlıyor. E308 bu sahilerde keskin virajlarda oldukça iyi bir yol tutuş sergilemeyi başarıyor. Hatta şu an yaptığı gibi. Kabin içi ses olayına gelince ise ses izolasyonunu açıkçası vasat seviyede buldum. Çok rahatsız edici seviyede olmasa bile yol sesini biraz içeriye alıyor. Ama yine de sürüş tepkileri konforlu ve kullanıcısına güven verici seviyede. Frenlemeye gelince ise fren pedalı hissiyatı oldukça iyi. Sürüş asistanları ise size seyir esnasında oldukça yardımcı oluyor. Şeritte tutunma sistemi oldukça iyi çalışıyor. Ama sürekli size müdahale edip titretmesinden sıkıldıysanız bu multimedya ekranından kapatabiliyorsunuz. Ta ki aracı stop edene kadar. Bir daha çalıştırdığınızda yine otomatikman devreye giriyor. E308'in süspansiyon sistemine geldiğimizde çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Daha önceki nesillerinde oldukça beğendiğim 308'in süspansiyon sistemi bozuk yollardaki darbeleri oldukça iyi sönümlenmeyi başarılıyor. 308'in bataryasına gelince 100 kW'lık hızlı bir şarj noktasında 30 dakikadan kısa bir sürede sıfırdan %80'e kadar otomobili şarj edebiliyor. Wallbox ile şarj süresi ise sıfırdan %80'e 5 saatte tamamlanıyor. Peugeot 308'de sürücüyü sakin ve güvenli sürüşe teşvik etmek üzere güvenli takip mesafesini koruyan dur kalk fonksiyonlu adaptif cruise kontrol, 75 metreye kadar algılabilen uzun menzilli kör nokta uyarı sistemi, geri manevralarda hayatı kolaylaştıran geri manevra trafik uyarı sistemi gibi yeni nesil sürüş yardımcıları da mevcut durumda. Otomobilin müzik sisteminin kalitesi ise orta seviyelerde diyebilirim. Yani ben de bir öyle vay anasını etkisi yapmadı. Ama bu konuda takıntılı birisi değilseniz sizin için yeterli olacaktır. Peugeot E308'in C sınıfı elektrikli bir hatchback otomobil sahibi olmak isteyenler için iyi bir seçim olacağını söyleyebilirim. Üst sınıflara göz kırpan kaliteli iç mekanı, makul seviyelerdeki performansı ve yol tutuşunun yanı sıra tüketim menzili değerleriyle de sizin yüzünüzü güldürebilecek seviyede iyi bir elektrikli otomobil olduğunu söyleyebilirim. Evet, Peugeot'un tarihindeki ilk elektrikli E308 modeli hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.